Güzel oldu Prince. İyi ki getirdin bizi buraya. 5 yıldızlı restoran Kernels. Evet ama bu biraz pahalı tutacak ama şimdilik yapabiliriz gibi. Hoş geldiniz efendim. Bakıyorum 4 kişisiniz. Tamam, size hemen bir masa ayırtıyorum. Benim rezervasyonum vardı ama. Aa, rezervasyonunuz var mı? Siz Prince Bey misiniz? Evet, ben Prince'im. Tamam, bir dakika. Tamam. Yedikten sonra ödemeyi alıyoruz biz de. Rezervasyonda ödemiyor muyduk ya? Prince Bey, onu şu anda kaldırdık. Tamam, neyse. Geçebilirsiniz böyle. Neyse, ben gideyim. İleri geçiyoruz. Ben masayı biliyorum. Aa, bunu kim çalıyor? Pardon, çalamadım pek. Biraz kötü çalıyordu ya, pardon. Adam fazla yüklendim herhalde. <gasps> Köpeğe bakın. Sen çok şirin bir köpeksin. Beni de çok sevdi. Çok şirin değil mi? Restoranın köpeğini bıraksana. Ama çok şirin. Prince, bunu alalım mı? Çok şirin. Ay bu ne ya? Sen altın mı yapıyorsun? Ama bu buraya konur mu ya? Bu ne ya? Ay. Prince, bunu alalım mı lütfen? Çok güzel. Onu da alamayız ama artık restoranın köpeği. Baba alalım lütfen. Hadi baba lütfen. Tamam, alalım. Söyleyeceğim. Verin şu köpeği elime. Merhabalar, bu köpek satılık mı? Değil. Ama almam lazım benim bunu. Benim çocuklar başımın etini yiyecek şimdi.
Değil efendim. Satılık değil, o bizim markamızın köpeği. Markamızda resmi var. Kernels. Tamam da işte bize bir verseniz. Biz de reklamını yapardık YouTube'da markanın. Ücretsiz verseniz belki. Beyefendi bir de ücretsiz diyorsunuz. Asla, asla olmaz. Ha bir de size şunu vermeyi unuttum, alın. Hayır ben bu köpeği alacağım. Bak lütfen bana lazım bu köpek. Beyefendi satılık değil diyorum işte. Satılık değil. Ben de alacağım diyorum. Müdürünüzü çağırabilir misiniz ya? Sen ne biçim bir çalışansın ya? Sen kime söylüyorsun biliyor musun sen? Kime söylüyorum? Bana söylüyorsun. Çağıracağım. Merhabalar, buranın müdürü benim. Evet. Bir soru mu var? Bu beyefendi bu köpeği almak istiyor. Aa, ben zaten bu köpeği satmak istiyordum. Ne? Niye? Markanın yüzünü niye satıyorsunuz efendim? Satmak istiyordum zaten ya. Çok etrafı pisliyordu şimdi. Müşterilerden de olumsuz alıyorduk mesajımızı yani. Olumsuz mesaj alıyorduk. Bunu alın siz alın. Ben size bunu bedava da veririm. Al, gel. Tabii ki bedavaya vereceğim. Al, al sen al, git git git. Mamalarını falan da vereceğiz size. İğrenç bir köpek bu. Ben hiç sevmem. Hadi görüşürüz. Garson sen de ilgilen şununla. Müşteriyi korkutacaksın şimdi, soğuduracaksın. O köpeği de ver. Ver şu köpeği. İstemiyorum onu artık. Ver. Ay köpeği bedavaya aldım. Bedavaya aldım. Köpeği bedavaya aldım. Buranın sahibi bunu bedavaya verdi. Kernels'i bedavaya aldık. Adı ne olacak? Adı kalsın bence. Hep Kernels mi kalacak ya? Yani o da doğru. Arkadaşlar lütfen bize isim önerin. Kernels mi kalsın yoksa değişsin mi? Bence bu ad değişsin. Ama siz bu tatlı köpeği bir ad bulun ya. Buna biz konuşturmayı da öğreteceğiz inşallah. İnşallah konuşacak. Neyse biz yemek yiyelim artık. Baba bu yemekler çok güzel. Evet. Borcumuz ne kadar? Borcunuz 1000 dolar.
1000 dolar mı? Biz ne yedik az önce pardon? Biz ne yedik az önce? Altın mı yedik? Yüzük mü koydunuz cupcake'in içine? Ne yaptınız? Ne yedik biz? Ne yedik biz? Beyefendi sizin yedikleriniz çok emek verilerek böyle organik sosla organik marine edilmiş organik deniz otuyla yapılmış bir elma yediniz siz. Bu ne kadar pahalı biliyor musunuz siz? 100 dolar. Normal elma yedim ben ya. Normal elmaydı o. Ben köyde aynısını yiyorum. Aa ama hayır o organik. O da organik. Ödemiyorum ben. Ödemiyorum. Gördünüz zengin aileyi. Veriyorsunuz şeyini. Aa, ödemiyorum. Ben de polis çağırıyorum ya. Ödemiyorum diyorum ya. Ödemiyorum diyorum. Ödemeyeceğim diyorum. Ya biraz sakin ol diyorum ben de. Ben de size alo diyorum. Çok saçma bir gün. Oğlum size alo diyorum der. Garson bana 1000 dolar yemek der. Garson organik normal elmaya organik marine elma der. Ah, bir de köpek alırız. Alın garson bey, alın. Alın para. Para. Al para para para. Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Cidden bugünümüz çok zor geçti. Bu parayı toplamamız lazım. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz ve bay bay.